Holafly garanti olurdu. Her türlü çekmeyen yerlerde de çekiyor. Çünkü eSIM olduğu için nerede çeken bir şebeke bulursa onun şebekesini kullanıyor. Befly'in çekmediği yerler oldu mesela. İşte Vodafone'un bir yerde çekip çekmediği gibi böyle bir şey.
Anladım. İkisi alternatifi çalışılabilir, evet.
İki tane garantiye almış olursunuz kendinize.
Ee, şey haritadan Moskova rotasını şöyle bir göstersek Yandex üzerinden. Orada daha çok Yandex çalışıyor. Google Maps'ten daha sanki verimli çalışıyor.
Evet. Yandex'in artısı şu. Size yol üzerindeki polis noktalarını, hız kameralarını bunları net bir şekilde gösteriyor. Yani tümseğine kadar gösteriyor. Diyor ki yolda tümsek var, dikkat et. Yoldan geçerken bakıyorsun, evet gerçekten bir tümsek var. Bunu kadar eklemişler oraya. Yani o bizim bariyerleri, yoldaki o kabartmaları e, Yandex haritalarda görebiliyorsun.
Şöyle
Şurada.
Kamerayı
alıp şey yapalım. Şöyle mesela
sen böyle tut.
Şurada.
sen kontrol et, ben şöyle.
Şuradan mı göstereceğim? Bak burada ben hazırladım rotayı.
Bu yeşil yol daha net gözüküyor Yandex'in.
O da yanında, yanında dursun hocam.
O da dursun burada.
Her.
Şimdi buraya biraz yaklaştıralım.
Biz Bursa çıkışlı olarak şey yaptık.
Burası
Tiflis orası.
Burası Tiflis mi?
Tiflis'ten aldık.
Tam bura Tiflis. Bura Vladikavkaz geçişi.
Evet.
Zaten bura dediğim rota. Ee, Gürcistan'ın dağları aynı Karadeniz gibi. Buraya geçtikten sonra beni en çok zorlayan yer burasıydı.
Vladikavkaz.
Şurada da bulayım ben.
Yak-, yaklaş istersen orada. Aynen.
Burada da mı Vladikavkaz?
Evet.
Şimdi bu bölge navigasyonun ve internetin çok sıkıntı... Na, internet çekiyordu. İnternette bir sıkıntı yoktu. Ama navigasyonun kesinlikle çalışmadığı bir bölge. Yani burada yolu ezberlemeniz lazım. Şimdi buradan geliyorsunuz. Buradan geldikten sonra kalacağınız otelin hangi dönüşte olduğunu, kaçıncı sol, kaçıncı sağ yapacağını ezberleyin.
Hmm.
Vladikavkaz'da Artvinli motorcuların da bana söylediği, benim de kendi deneyimlediğim, kesinlikle navigasyon çalışmıyor. Ben iki saat boyunca otel aradım. Çünkü Kiril alfabesi var. Otel yazısını göremiyorsun. Onlar Kiril yazıyor. Gerçi Kiril'de de O ile başlıyor, T ile devam ediyor ama son iki harfi farklı. Ben bulamadım. En son nasıl buldum derseniz bir tane araba durdurdum. Arabaya dedim ki ben iki saattir geziyorum. En son Translate'i de açtım. Translate'ten de yazdım. iki saattir navigasyonum çalışmıyor. G P S'im çalışmıyor. Bir otel bulmaya çalışıyorum. Bana yakın bir otel tarif et dedim. Adam bana dedi ki iki kilometre go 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 dedi. iki kilometre boyunca git dedi. Ben iki kilometre boyunca gittim. Golden Hotel diye bir otelde kaldım. Garaj tarzı bir otelde. Kalmak isterseniz temiz bir otelde. Hazır girmişken otel şeyine de onun fiyatını da söyleyeyim. Ee, üç bin ruble mi üç bin beş yüz ruble mi ne dedi. Ben pazarlıkla ya iki buçuğa düşürdüm ya da üçe düşürdüm. Yani Türkiye fiyatına göre e, bin beş yüz T L ile bin yedi yüz elli T L arasında bir rakama kaldım otelde ben. Şimdi Vladikavkaz ilk durak noktamdı benim. Ee, benim burada konaklama sebebim de şuydu. Tiflis'ten çok geç çıktım. Saat dörtte ben yoldaydım. Vizemin onaylandığını öğrendim. Biraz daha yaklaştırabilirsin. Şimdi buradan Sizin aslında kullanmayacağınız ama benim kullandığım rotayı söyleyeyim. Ee, Tiflis'ten Vladikavkaz'a geçtim. Vladikavkaz'dan Nalcik. Nalcik'ten Armavir. Buradan
Bu soldaki veren var.
Rostov'a kadar giden bir yol var. Şurası, şu rota. Zaten kalın rota diye geçiyor. Yani haritaya baktığın zaman bu kalın yol. Zaten Rostov'a geldikten sonra da burada, şurada görebilirsiniz, para işareti var. Burada M dört otobanı başlıyor. Burada da gene iki yol var. Ee, M dört otobanına sokmayıp Moskova'ya götüren başka bir yol daha gözüküyor. Şuralardan dolandırıyor. Ben yoldaki motorculara sordum. Onların bana söylediği e, bu yolun parasız olduğu ama değmeyeceğini. Yani oradaki yakıt problemi çekeceğin, işte e, yolların kötü olduğu falan. Para verip buradan gitmenizin daha mantıklı olduğunu söylediler. Bu rota üzerinde de şöyle göstereyim. Mesela çok yakın birbirine hep para noktaları var. Bak burada para ödüyorsun, burada para ödüyorsun, burada para ödüyorsun. Sürekli her yüz elli kilometrede bir, iki yüz kilometrede bir gişe var. Gişeye yaklaşıyorsun. Zaten cash olan da para resmi var. Gişe ona bölünmüş halde. En sağ taraftakiler genelde nakit oluyor. Yaklaşıyorsun. Nakit olarak paranı verip geçiyorsun. Bu rotada da ben Rostov'da konakladım. Gene navigasyon problem oldu. Burada da navigasyon çalışmıyor. Navigasyonunuz yol üzerinde çalışmadığı zaman uygulamaların hepsini kapatıp tekrar girdiğinizde bazen navigasyon doğru gösteriyor. Yani navigasyonda kendinizi bulabilmenin yöntemi bu. Her zaman çalışmıyor diye bir şey yok. Bazı noktalarda çalışıyor. Bazı noktalarda çalışmıyor. Ama genel olarak çalışmadığını var.
Bunun sebebi Rusya-Ukrayna savaşının sebep olduğu durum.
Aynen. Drone saldırısına karşı sürekli G P S'te radar ke-, şey kesiciler var. G P S kesiciler var. Ee, Rostov'dan sonra Voronezh üzerinden e, buradan M dört otobanından şeye ulaşıyorsunuz. Burada gözüken rol değil. Ha, bu sizin Volgograd rotanız. Bu rotayı kullanmıyoruz. Ben giderken Rostov üzerinden Voronezh, Voronezh'den Moskova yaptım. Geri dönüş yolunda da sizin bu gösterdiğiniz yolu kullandım. Tambov, Tambov'dan Volgograd'a ulaşan bir yol var. Zaten rotayı takip ediyorsunuz. Burada da şu ipucunu verebilirim sadece. Mesela e, Rostov'a giderken Rostov'un yazısı aynı İngilizce yazıldığı gibi çok benziyordu. Moskova'nın yazısı da e, M O C K B A diye yazılıyor. Moskov. E, o rota da kolay yani. E, yani en azından Kiril alfabesiyle İngilizce benzediği için kolay yolunuzu olabiliyorsunuz. Sadece Volgograd çok zor. Volgograd da B harfiyle başlıyor Rusça'da. Burada gözüküyor mu? Mesela Volgograd'ın İngiliz şeyi çıkacaksa eğer altında yazıyor galiba.
Yok.
Bak.
Ha, evet.
Gördüğünüz gibi Ş, B, O işte bu harfler falan değişik.
Evet. Tamam, çıktı. Evet.
Ben burada kendi kafamdan kodladım. B, O işte R harfine benzeyen bir şey varsa veya sonu P, A işte A'ya benzeyen bir şey varsa rotamı ona göre çiziyordum. Na-, şeyde yol tabelalarında onu takip ediyordum sürekli.
Bu konuda böyle.
Tamam. Haritadan göstereceğim bir şey var mı?
Haritadan göstereceğim. Şu, şunu da söyleyeyim. Şimdi ben geri dönüş yolunda navigasyon açtım. Burada Elista Arzgir üzerinden ee, şu rotayı kullanmadım. Pitigorsk üzerindeki rotayı kullanmadım. Buradan dümdüz inip Mozdok'a çıktım. Ama burada bu Mozdok bölgesi Rusya'da özel izinle geçen bir bölgeymiş ve terör bölgesi olarak geçiyor.
Aa, evet, evet, evet.
Mozdok'ta polis beni çevirdi. Tam burada. Mozdok'a tam girecekken. Dedi ki buradan geçmek yasak. on sekize sekiz maddesi uyarınca işte bilmem bilmem ne e, senden işte şey ceza kesilecek. altı bin ruble para ödemen gerekiyor falan. Sonra biraz konuştuktan sonra aslında rüşvet istediğini anladım. Burada rüşvet konusuna da girmiş olalım. Ben hem Moskova'da hem de e, Mozdok'ta rüşvet ödedim polise. Orada artık bir kültür haline gelmiş bu. Polis sen bir şey yapsan dahi yapmasan, yap, yapmaman önemli değil. Evet hızlı gitmiş olabilirsin. Ama burada önemli olan kurallara uyup uymaman değil. Çünkü ben oradan Mozdok'tan rüşvet vererek köy yolundan geçtim. Normalde o bölgeden geçmememiz gerekiyor. Polis sana altı bin ruble ver, ben sana köyden yol tarif edeceğim diyor. Seni oradan şu yola yönlendiriyor.
Ah, çekelim o zaman.
Bak bana
Buradan olursa.
heh, Terek. Bana dedi ki Mozdok'tan geçemezsin. Bak Mozdok burası, Terek burası. Köy yolundan Terek'e indirdi. Terek'ten buradan tekrar Vladikavkaz'a bağlandım. Yani orada polisin amacı şey değil. Ee, senin kurallara uyup uymaman veya ülkeyi daha huzurlu bir hale getirmesi değil. Rusya'da en son bir video paylaştım. Bu videonun altına gelen yorumlar neticesinde de e, Rusların herhangi bir şey amacı yok. Seni bir düzene sokmak, bir kural kaide ülkesi değil. E, polis rüşvet alıyor. Bunda da neye dikkat edeceksiniz? Bana herkesin söylediği benim uygulamadığım bir şey var. beş bin ruble param mı var? beş bin rubleyi tek kağıt olarak kullanma. Onların en büyük para birimi beş bin ruble zaten. beş bin ruble şu an iki bin beş yüz Türk lirası yapıyor. Ve orada gerçekten güçlü bir para birimi. Mesela ben beş bin ruble verip üç yıldızlı bir otelde iki gün kalabilirim. Yani gerçekten ciddi bir rakam. Depomu sekiz kere dokuz kere fullleyebilirim beş bin rubleyle, iki buçuk milyarla. Burada mesela beş kere depomu fullüyorsam orada dokuz kere depomu fullleyebilirim. Türkiye'ye göre bir, bir tık alım gücü fazla olan da bir para. beş bin yüksek bir para. Mesela ne yapacaksınız? Onu beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz böleceksiniz. Da bin, bin, bin böleceksiniz. Mesela bir polise bin lira rüşvet vereceksiniz. Şey, bin ruble vereceksiniz. Çünkü senden para almadan seni göndermiyor. Ben Moskova'da arabanın içerisinde otururken ne yapalım ne yapalım derken parayı sıkıştır ve git dedi. Parayı sıkıştırdım gittim. Aynı şekilde Mozdok'ta beni kulübenin içerisine aldı. Ceza keseceğini söyledi ve bozuk paralarımın hepsini bıraktım çıktım. Paralarım parça parça olsaydı eğer beş yüz beş yüz verirdim. Bu şekilde geçebilirdim.
Bir sonraki
Sonunda da zaten sen e, daha sonraki şeye yaklaştığında isyan ettim diye anlattın.
Evet. Moz
Cüzdanı müzdanı bağırdın, çağırdın, para yok. Ney? Mozdok'taki ekipler aldı, polisler.
Polis aldı. Yani ben Mozdok'ta artık tamamen ne kart var ne dolar geçiyor. Doların üzerinde iz var diye kullanamıyorsun. Kredi kartın çalışmıyor. Elindeki tüm parayı polise söylemene rağmen polis almış elinden. Yakıtım yok dememe rağmen polis paramı aldı. Mozdok'ta çevrildim. on beş dakika sonra bir çevirmeye daha girdim. E şimdi on beş dakika sonra bir daha çevrildiğin zaman artık insanın şirazesi kayıyor. Sinir stres katsayısı artıyor. Cüzdanımı gösterdim ve zaten biliyorum amaçlarının para olduğunu. Ya normalde benim o aykırılığıma karşı bir ceza almam gerekiyordu. Şimdi herkes yazıyor Instagram'dan, sen polise aykırılık yapamazsın. Ya kardeşim yanımda değildiniz. Benim kaydım da açık değildi. Ama ben aykırılık yaptım. Cüzdanımı gösterdim. Translate'e de gidin Mozdok'taki polisten parayı alın dedim. Onlar da zaten olayın farkında ki parayla döndüğünü biliyor sistemin. Dediler ki bu parayı kaptırmış orada. Bağırıp çağırıyor. Biz buna dokunmayalım. Ya benim bir suçum olsa, bir cez- şey olsa, cezası olsa, bunlar da kurallara uyan insanlar olsa beni göndermezler. Beni hapse atmaya çalışırlar ama tezgahın ortaya çıkacağını bildikleri için bana dediler geç git. Hiçbir şey yapmadılar.
tamam. Ee, zaten tam da konusu sıradaki konu polis kontrolleri ve rüşvetmiş. Onu geçmiş olduk. Oteller konusu var.
Polisin rüşvetsiz bir kere çevirdiği bir an daha var. Vladikavkaz'dan Rostov'a giderken o zaman diğer Rus sürücüler yoktu yanımda, tek başımaydım. Polis beni çevirdi. Tüm çantaları açtırdı. Yanıma ehliyetimi, ruhsatımı ve onların bana yazdıkları yeni bir ruhsat kağıdı var. Onu almamı istedi. Çantalarımı aldı içinden. Ee, sırt çantasıyla bir tane daha çantam vardı. Onlarla birlikte polis kontrol noktasının içine girdik. Burada X-ray'in içine koydum şeyleri, e, çantamı.
Hmm.
X-ray'den geçirdi. Sonra İngilizce bilen daha üst bir polisin yanına geçtim. Neden geldiğimi sordu. Dedim turistim, geziyorum. Moskova'ya gideceğim. Kaç gün kalacaksın dedi. Rotan nasıl falan. Bunları söyledim. Daha sonra ben şey sanıyorum. Ee, daha ilk defa girdim ya. İlk polisle karşılaşmam bu şekilde oldu. Dedim herhalde ben bir ceza falan yiyeceğim. Yani ya da benden bir kayıt parası falan isteyecekler. Bu şekilde bir para isteyeceklerini düşündüm. Sonra parmak izi kaydına geçtim. Yan tarafta parmak izlerim alındı. Böyle. Ee, mesela burada para falan dönmedi. Sadece normal bir kontrol noktası gibi bir yerde parmak izim alındı.
Bu nerede oldu demiştin?
Bu Vladikavkaz'dan e, Moskova'ya giderken ama daha Vladikavkaz'ı geçtikten yüz iki yüz kilometre sonra. İlk, daha ilk Rusya'da hareket ederken.
Tamam. Oteller konusu demiştik. Ee, oteller hani sen hep otelde kalmışsın, hiç çadırda kalmamışsın.
Konaklama.
Evet.
Ee, otel bulmakta biraz sıkıntı yaşamıştın herhalde.
Navigasyon çalışmadığı için
G P S kaynaklı.
Yani otel ücretlerinden belki biraz bahsedebilirsin.
Otel ben kaldığımın hepsini tek tek söyleyeyim size. Vladikavkaz'da kaldım. üç bin beş yüz rubleydi. üç bin rubleye pazarlıkla indirdim. Ee, pazarlık yapılıyor.
Pazarlık yapılıyor.
Yazıyorum. Diyorum ki üç bin olur mu?
Hı hı.
Akşam geç olmuş zaten. Giriş saatim belli. Sabah erken çıkacağım falan. Temiz bir yerde kaldım Vladikavkaz'da. Golden Hotel diye. Onun fiyatı bir buçuk milyardı. Ondan sonra yolda Rus motorcularla tanıştım.
Yani üç bin ruble.
üç, üç bin rubleydi.
Yarı yarıya T L ile
Ben ruble olarak söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü ruble değişmez ama T L değişebiliyor.
Hı hı.
üç bin ruble bir buçuk milyar yapıyor şu anda. bin beş yüz T L yapıyor. Ee, işte normal Türkiye fiyatlarıyla aynıydı bence. Türkiye'de de öyle bir otelde kalsam bin beş yüz T L tutar bu. İlk gün Vladikavkaz, ikinci gün yolda Rus motorcularla tanıştım. Gene Rostov'da da otel bulmak çok problemdi. Kadın navigasyon açıyor. Sağ tarafa girmemiz gerektiğini söylüyor. Giriyoruz, bakıyoruz bir eski bir garaj var orada. Yani Rus, hani ben şundan düşünüyorum, diyorum ki acaba ben mi problemliydim ya? Navigasyon problemli değil miydi acaba? Çünkü bana öyle yazanlar oldu. Nasıl çalışmıyor ya? Yandex kullansaydın. Ya ben bilmiyorum Yandex kullanmayı. Herkes bana Yandex kullansaydın diyor. Kardeşim ben de Yandex yüklü değil miydi? Yandex bende yüklüydü. Ama konuma tıkladığın zaman seni iki kilometre uzakta gösteriyor.
G P S noktası yanlış çıkıyor.
hmm,
G P S noktası yanlış çıkıyor. Yolu ezberlemeniz lazım. Eğer bir kere doğru tutturduysanız oradan yolu ezberlemeniz lazım. Saymanız lazım. Sağa döneceğim, sola döneceğim. Rus kadın bile kalacağımız yeri bulamadı. Sonra böyle yolun kenarında, hatta neydi?
yerel navigasyona, yerel diyaloğa
Ee, marketin ismi yedi yüz on birdi yanlışım yoksa. Marketin ismi yedi yüz on birdi. O da şeyden dolayı Moskova'ya yedi yüz on bir kilometre uzaklıkta bir marketin olduğu yerden girdik de kaldık.
Aslında şey eski tarz yani G P S noktası olmadan hani çık, çıktı üzerinden bir haritadan bakıyormuş gibi düşünmek
sorarak
Burada gözükmüyor mu?
lazım.
Belli olmuyor değil mi?
Yok,
Rusya.
o küre orada şey iz
siyasal harita. Açalım Rusya, <laughs> Rusya dursun. Evet. Şöyle.
Gözükmüyor, tepede kalıyor. Çok büyük bir
üstte kaldı.
Tepede kaldı.
ülke. sekiz tane zaman dilimi var. Başından sonuna on bir bin kilometre tutuyor. Bir şehirden bir şehre gitmek istediğin zaman eğer köklü bir değişiklik istiyorsan, mesela Volgograd'la Moskova arasında bir seyahat etmek istiyorsan bin yüz kilometre tutuyor ve Ruslar bin kilometreyi bin yüz kilometre yakın olarak görüyorlar. Onlar için uzak dört bin kilometreden üç bin kilometreden sonra başlıyor. Yani Türkiye'ye göre normalde beş yüz kilometrelik yol bir uzun yol olarak geçiyor. Onlar da bin kilometrelik yol uzun yol olarak geçiyor.
Yani tabii ki daha büyük ülke de bana da beş yüz kilometre yakın geliyor yani.
Yakın görüyorlar yani.
Bu otellerle ilgili şeyi soracağım. Otellerde kalırken hani ibraz etmen gereken evrak vesaire hani
Sadece pasaport istiyorlar. Herhangi başka bir evrak istemiyorlar.
e, ücretleri peşin mi verdin, kaldıktan sonra mı verdin?
Hepsinde peşin verdim. Şimdi onu sayıyordum. Rostov'da kaldık. Rostov'da da e, ne kadar verdik?
Rostov'da da yanlışım yoksa iki bin beş yüz rubleydi. bin iki yüz elliye denk geliyordu. Ondan sonra Aramo, Aramo Otel diye Moskova'da üç yıldızlı bir otelde kaldım. Moskova'da inanılmaz pahalı fiyatlar. Bir sürü otel var. Kötü hosteller de var. Ee, yani bir sürü hostel de var fiyatı uygun olan. Ama bilmiyorum şimdi motosiklet park ediyorsun falan, biraz da güvenli.
Motosiklet güvenliğini nasıl sağladın bu arada hakikaten?
Motosiklet güvenliği şöyle. Vladikavkaz'da zaten Golden Hotel'in kendi garajı vardı. İçine soktum. İkinci kaldığımız yer Rostov'da gene motorculara uygun bir alandı. Hemen park ettiğin yerin olduğu yerde tek katlı bir yerde kalıyordun. Üçüncü kaldığım yer Moskova'daydı, Aroma Otel diye. Ee, hemen kaldığımız otelin çaprazında Türkmenistanlı, Kazakistanlı çocuklar çalışıyordu ve yedi yirmi dört çalışıyordu orası. <clears throat> Orada da mesela döner yerine şavurma diye bir yemek var. Tavuk döner gibi bir şey. Şavurma diyorlar ve Ruslar çok seviyor bunu. yedi yirmi dört yiyorlar. Aynı tavuk döner. Ee, orada çalışan Türk çocuklar benim, işte Özbekler falan Türkçe konuştuk biraz. Dedim benim motorum burada falan. Onlar dedi sıkıntı yok, baka-, bakarız biz falan. Öyle bir yandan öyle kafam rahattı. Bir de yanımda kilit götürdüm. Tekerle amortisörü birbirine kilitledim. Çünkü bilmediğim bir ülke. Belki direksiyon kilidini kırıp sürükleseler götürseler ben ulaşamam. Kilitledim, öyle bıraktım. üç gün kaldım o otelde.
Birisi de disk kilidi artı halat kilit götüreceğiz.
He. İki, iki motor birbirine kilitlersiniz. Bir halat kilit yanınızda olur. Boşuna fazla ağırlık yapmasın. Çünkü yolculukta kullanmadığım bir sürü de eşya oldu. Mesela kamp sandalyesini yanına aldım ama hiç kullanmadım. Kitabı Gürcistan'a kadar okumadım. Yani
Sen böyle dediğin için sandalyeyi çadırı almayacağım gibi. <laughs> Bakalım.
çadır belki <clears throat> çadırla gitsem,
Çadır konaklaması yapanlar olmuş bizim seyrettiğimizde.
çadır yanımda olsaydı ben Vladikavkaz'da iki saat otel arayacağıma giderdim. Bir tane parkın bahçesine kurardım.
Hmm.
Parka, daha güvenli bir alanı. Sağda solda otel arayacağıma orada kalırdım. Rostov'da otel arayacağıma güvenli bir yer bulurdum. Park, bahçe, artık neresi uygun olursa.
Şimdi çadırın gene şöyle bir avantajı, hani ola ki bu bir gezginlik hali, yol hali.
Çok yoruldum.
Ee, yani ulaşamayacağın herhangi bir pozisyon oldu. Yani bir tentenin altında kalabileceğini bilmek minimum şartlarda bir bonus durumdur yani.
Ya bir benzinliğe çekersin, bir benzinliğe çekersin. Benzinliğin arka tarafına kurarsın. Hiçbir problem de olmaz.
İzin alıp kal kalınabiliyormuş.
Kalınabilirsin. Ya otel aramak çok sıkıntı. Ben Vladikavkaz ve Rostov'da otel aramarken bıktım artık yani. Navigasyondan nefret ettim. Bu da düşünsene, yeni bir ülkeye girmişsin. Yeni bir alfabeyle tanışıyorsun. Parada problem çekiyorsun. Kart mart geçmiyor. Bunların hepsini orada öğreniyorsun yani. Tabii araştırmıştım aslında. Mastercard geçmi-, geçmediğini biliyordum ama doların bu kadar zor çevrildiğini bilmiyordum. Doların geçeceğini düşünüyordum ben.
Şu anda hiçbir kartın çalışmadığını söylüyorlar. Bir dönem Troy çalıştı falan diyorlar. Şu anda şu anda çalışmıyor.
Troy da çalışmıyor. Ya oraya giden insan rublesini cebine koysun fazla fazla. Günlük, e, üç bin ruble